Yeni nesil Navio robotik cerrahi sistemi, cerrahları ameliyat sırasında yönlendiren ve tomografi gerektirmeyen bir teknolojidir. İlk adım hastanın diz anatomisine dair verilerle ameliyat öncesi planlamanın yapılmasıdır. Bu aşamada diz ekleminin yüzey haritalaması ile bilgisayarlı tomografi taraması gerektirmeden eklemin 3 boyutlu modeli oluşturulur. Sonrasında hassas implant yerleştirme ve yumuşak doku dengesi için yumuşak doku kinematiği değerlendirilir. Bu süreç cerrahın hastaya özel bir plan oluşturmasına olanak tanır. Planlama tamamlandığında kemik kesileri milimetrik ölçümlerle hesaplanarak hasarlı kemik ve kıkırdak yapıları çıkarılır. Daha sonra eklem yüzeyi proteze uyumlu hale getirilir ve diz protezi hasta anatomisine son derece hassas ve doğru bir şekilde yerleştirilir. Deneme aşamasında Navio cerrahların ameliyat sonrası eklem stabilitesini ameliyat planı ile karşılaştırarak doğrulamalarını sağlar ve gerektiğinde bağ gevşetme işlemlerini yapma ve değerlendirme esnekliği sunar. Bu, her hasta için özel ve hassas bir yaklaşımı garanti eder.